Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Bugün Arda ile birlikte yeni sezon oynayacağız. Aslında bundan önce bir sürü video çekmiştik. Ama hiçbiri içimize sinmediği için yüklemeyeceğiz. Yeni sezonda dereceliye Yoru ile başlayacağım. Arda da Reyna alacak. İyi seyirler. Evet, ben Yoru oynuyorum. Arda da Reyna. Yoru'yu parayla aldım. Dayanamadım çünkü çok güzel gözüküyordu. Ben de aldım.
Hı.
Bu seneki Battle Pass'te çok güzel. Ben de o yüzden Battle Pass'te satın aldım. Yok, mükemmel.
Sade ama güzel.
Sade. Ben zaten sade seviyorum. Odam da sade, sırf kahverengi. Bir altta var mı? Yo.
Böyle bir üste çıkıp her son Yoru oynuyorum.
Kırsanıza burayı. Ne?
Sakin. Zaten bir şey yok.
Arkadan gelmiş. Arkadan geliyor.
Ah be.
Sen öldün mü, ölmüşsün?
Ben öldüm ya. Biraz ses sanki şey oluyor gibi.
Aa, şunları hemen sessiz sohbeti kapatayım. Ay.
Oy. 5 saniye bekle be. Görkem ben bu arada o sesin geç gelme sebebini buldum.
Tamam, dur bir. Çık vur lan. Helal lan sana.
Helal be.
Bak duyuyor musun? Sadece şifacıdan fazlası iniyor. Helal olsun sana. Seni yerim. Kör nokta alıyorum. Arkadaşlar normalde böyle 4-5 tane falan video çekmiştik.
Nasıl bulmuş?
Hatta 5 kişi falan video çektik. Ama içimize sinmediği için onları atmayacağız. Geri kalan kişilere de kusura baksınlar. Yapacak bir şey yok. Ay, adam fena vurdu. Yürü yürü.
Alır bekle. Ben de yedim flash'ı.
Ben yemedim. Aldım onu. Çıktım.
Helal. Bu adam silah klasik. Hiç gelmem.
Oraya dikkat et Görkem.
Nereye dikkat edeyim?
İyi, şu short tarafına.
Hah tamam.
Kesin arka gelecek ya.
Bence şuradan gelecek. Sen orayı arkana dikkat et.
Ama şurada geldi, şuraya geldi.
Hop. Long. Helal. Long'da ne silah var?
Hele.
O Şerif.
Klasik klasik.
Şerif ben aldım. Ben böyle de koyayım. Sen istiyor musun?
Ben bu tur demiyorum. Aynen. Tam ben de onu diyecektim.
Ben yerden Şerif aldım. Bu turu da yok alayım.
Adam AWP çekti.
Çeksin o. Zengin. Ama parası sıfırlanmış. Bence C'ye gidelim.
Hadi C'ye gidelim. Ses kayması var ya yine. Sen bir çıkıp girsene Görkem DC'den.
Öyle bir şey yapamam şu anda.
Tamam.
Yürü yürü yürü.
Ben...
Oh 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 oh. Ha! Hayatım kurtuldu.
Oo, son anda headshot vurdum.
Hayatım kurtuldu.
Geldim kuruyorum.
Şuraya doğru bir ses çıkartayım.
Sen orada pus, senin canın az değil aslında ama orada pus sen.
Sen de oraya pus. Double door zaten kapalı. Ay fena.
İkisi orada, ikisi orada, tamam.
Gidiyorum. Adamı gördüm, burada adam. Oh! Kurtuldum.
AWP'yi aldım, AWP'yi.
Tamam. Ben kurtuldum, canıma bak. Ha şu silahı da ben alayım. Aa valla beleşten geçineceğiz. Adamda şey var.
Öldü.
Oy! Ben gideyim mi?
Adamın kolu. Sen hangi skill bilmiyorum, ona bas git.
Yani
Aa! Korktum bir an yemin. <laughs> Adam koşa koşa gidiyor. Ama Spike düştü Görkem.
ikisini de aldım zaten.
Orada adam var abi, Sova orada.
Yanlış skill attım yanlışlıkla.
Helal be Görkem, seni izledin mi?
Adam burada.
Aha.
Aa 80.
Adam o değil, AWP'm var ya.
Tamam bizimki alır oğlum.
Helal be. Şu an çok iyi gidiyorsunuz ya.
Ben direkt karşıya TP atacağım.
Aslında kötü oynadığımı atmamazlık değil de çok canımız istemedi atmak neyse.
Direkt Reyna karşımda çıktı.
Son arasına bakıyorum ben. Kesin burada bak.
Can.
Helal Görkem.
Can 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 can. Can.
Ölmeseydi.
Abi. Ya bunu atmayayım. Aa, sen miydin? Bakma. Ay helal.
Dur şarjı değiştireyim.
Geri geleceğim koçum.
Ben senin arkandan gideyim de ne olur ne olmaz.
Arkadaşlar bu videodaki crosshair'ım. Hop.
Aha, ay yukarıda.
40 vurdum. Adam vursana lan.
VP. Aa ben onları şey yapmadan unuttum.
Ne yapmayı unuttun?
Sohbet sessiz almayı unuttum da neyse çok önemli değil zaten o.
Ha, duyulmadı zaten. Merak etme.
Yani, hayır şey sesli sohbet değil zaten. Şey, chat olduğu için çok da önemli olmuyor.
Evet, chat mi? Önemli değil ya.
Ben yine mid bakayım ya.
Tamam. Ben de yanında duyayım. Yine rushlarım şöyle.
Şöyle diyeyim ben hemen.
Ha, dur ben az önce double door'a gittim değil mi? Ben yine double door'a gideceğim.
Burada var. Ona çıkamadım, dikkat et. Direkt önünde çıkacak.
Double door'u boş. Değilmiş.
Dikkat et mid tarafına. Mid arka tarafına dikkat etmem lazım. Biz C, A girdik ya.
Adam arkadaşını haber etmiş hemen. Bot attı.
Biz yine ön çıkacak hadi.
Dur gittiğimi sansın. Gidiyorum ben.
Artık
Arena. Arena. Ne yapıyorsun? Brimstone. Helal aldı. Öldü ki Brimstone. 6-0 oldu be. Bu editli kısaltmamıza çok gerek kalmayacak yani.
13-0 yok mu peki? Aynen aynen.
Tabi bu edit benim.
Sadece bir ses <laughs> efekti olarak zaten değiştirir sadece sesler.
<laughs> Aynen aynen. Ya da yazılar falan yazarım.
Baka baka kendimiz öğrendik yani.
Daha hiçbir silah almadım Görkem.
Burası boş gibi.
A'ya girdik ama A değil, boş değil ama. Boş da olabilir. Biz niye A demiyorsak hep ya? Biraz sıkıntı.
Bir şey olmaz ya. Adamlar da hep girdiriyor yani. Yani yanlış anlamayın ama.
<laughs>
<laughs>
Girdiriyor.
Sen öldün mü? Abi yok, ölmemişsin.
Ya.
Videoyu
Artık çıkmıyorlar, öğrendiler böyle. Sen de hep oraya gidip öldürüyorsun. O iş.
easy ya. Çok easy. Bu kadar easy olmamalı.
Storyblocks Audio.
Sen önden git bakayım, ben korkuyorum.
Tamam. Ay. Bundan ben de korktum. Ace, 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 ace.
Şurada şurada şuradan gelir, şuradan gelir. Dön istersen. Geldi geldi geldi.
Ace be.
Helal.
Audio.
Helal.
Aha.
Ben normalde çok o kill alırdım ama sırf sen ace at diye.
Thank you very much.
Vallahi helal, çok iyi oynadım.
Adamlar enayi gibi. Ben hep oraya gidiyorum. Adamlar da hep orada ölüyor ya. Ayıp. Hepsini headshot attım.
Hiç asist vermemişim çünkü. Niye? Abi.
AWP.
<laughs>
One tap atıyorsun hep. Sen kralsın da one tap atıyorsun.
Çok zor AWP yapmak çok zor biliyor musun? Ben her gün çalışıyorum AWP ile one tap atmak için.
Bayağı zor.
Sana da tavsiye ederim yani, çalış.
Storyblocks Audio.
Oh, mermi bitti. Hayır. Kör olduk diyenler like atsın.
Eşhedü en la. <laughs> O da şuradan çıkıyor.
<laughs> Dur seni izleyeyim. Nereye gitti?
Abi yuh.
Ay.
Ha? Ben de orada ölmedim mi?
Beni kim öldürdü? Söyleyin.
Oraya bir ayak efektim var. Aynen. Ay.
Hadi bakayım.
Son tur zaten. Abi sen bu karakteri aynen artık şeyleri daha iyi anlamaya başlamışsın, onu fark ettim.
Anladım anladım bir tık. 13'e 2 bor değil yani o.
Çok iyi oldu. Direkt gold.
<laughs> Ama direkt gold.
Amacımız en az gold zaten bu sezon.
Aynen, bu sezon en az gold yapmaya çalışacağız. Sizlere de videolarım gelecek zaten. Her gün 2 tane video çekiyoruz.
Önceki sezon oynadık ama son zamanlarda oynadığımız için çok fazla kasamadık.
Aynen. Ama yine de bronza kadar çıktık yani o sezonda.
Aynen, ona rağmen iyiydik.
5 maç üst üste kazansam bile beni bronz atmayan Riot'a buradan selamlarımı iletiyorum.
Ne oynadım be? Ben neyim böyle ya?
Asıl ben neyim? Sen neysen ben flütüm. Arkadaşlar videoyu terk edebilirsiniz. Bizimle birlikte.
Ben şu an gelebilecek o efekti anlayabiliyorum mesela.
Şu anda <laughs>
<laughs>
videoyu terk edebilirsiniz.
Adam burada şimdi.
3 kişi dalıyoruz adamın üstüne. Ya. Ay çat. Sol. Headshot vurdum adama.
Ben bile nasıl adam öldürdüğümü anlamadım biliyor musun? Nasıl o kadar seri
Ben de anlamadım. <laughs> Hile gibi bir anda zınk diye kilitlendin. Çok korktum.
Aynen aynen. İnşallah ban yemeyiz ya. Çok belli ettik Görkem.
Vallahi billahi. Arkadaşlar bu izliyorsanız Arda'yı report etmeyi unutmayın.
Ben nasıl öldürdüm onu?
Hile gibi zınk diye kilitlendin. Çok değişik oldu. Hile misin lan?
Bu
Bana yalan mı atıyorsun sen ya?
video editlerken bana bu sahne yapman lazım.
Tamam atacağım.
Bu arada arkadaşlar yani saat gece kaç bilmiyorum. 2, 2, 2 buçuktur.
Gece kaç yani?
Ve bundan sonra bu video çekip editlemesi var bunun.
Bakayım. Ha, 2.30.
Yani uğraşıyoruz.
Adamın canı bir, adamın canı bir, headshot yedi.
Geldim geldim.
Bak şimdi. Ay onun değil ama Sova'nın canı bir.
Ben gittim.
Sova'nın canı bir.
Ha! Bekliyorum. Helal. <laughs> Çok güzel bir karakter ya.
<laughs> Acayip güzel.
O diye biz niye böyle bir şey yaptık ki? Şuradan dolaşabiliriz ki.
Anlam ay şey kapı vardı ya. Ha.
<laughs>
<laughs>
O Görkem seni geçmişim.
Ana geçmiş, helal be. Helal misin?
Lol takım. Bir sen 10 kere mi öldün?
Böyle de mi eko yapalım? Yok ya son tur.
Yuh.
Ne?
10 kere ölmüşsün. İşte mandal.
Ben 10 kere ölmüşüm. De bu senin yaptığın da şey değil hani, karşının en iyisi bile yani böyle değil. Karşı full kill ölmüş zaten.
Aynen ha. Ben zaten bir şey gibiyim sanki.
Sen anormalsin. <laughs>
Maç başından beri base'de pusup kiralan biri gibiyim sanki. Hepsi çıkıyor millet AWP'de.
Aynen aynen Ronaldo gibi.
Ama böyle olmaz.
<laughs> Linç.
<laughs> Yorumlarda
Linç geliyor. İzle şimdi abini.
burada temiz ya.
Ya ben koşuyorum. Çalma ama ya. Bu ayıp ama şu anda.
Ne güzel, ne güzel editsiz video bitecek.
Ya <laughs> abi.
<laughs> Yere vandal atmışlar ya. Ayıp değil mi?
Hop.
Ya ben sıkıldım tek ya.
İyi geldi diyor bir de. Kendimi kör ettim. Bak şimdi bak. Abi!
Duvarı niye açtı buraya? Aa karşıdan bak.
Karşı taraf açtı. Hadi hadi gir al. Gir gir gir, koş, ultin var. Koş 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 koş.
Ultim bitme artık, bitme ultim.
Koş GG olsun, koş GG olsun.
Storyblocks Audio.
<laughs> Kör olduk diyenler like atsın.
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum dur.
<laughs> Kör olduk diyenler like atsın.
Amacım orada one tap'ti. One tap olmadı.
Ya olmaz öyle. GG.
Güzel videoydu. Güzel maç.
Bakalım nereye atmış. Ya baya güzel.
Aynen ona da izleyelim.
Kaça attı acaba? Demir 2, demir 3.
Aha bana.
Demir 3 sana bronz, sana bronz, bana demir 3.
O bronz Blue çok iyi.
Bayağı iyi. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.